Muğla Büyükşehir Belediyesi yirmi bir Aralık Dünya Kooperatifçilik Günü dolayısıyla kooperatif ortakları ve başkanlarını kahvaltı etkinliğinde bir araya getirdi. Etkinliğe üç yüz elli kooperatif ortağı katılım sağladı. Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinliğe çok sayıda kooperatif ortaklarının yanı sıra Ula Belediye Başkanı Mehmet Caner, Muğla C H P İl Başkanı Nail Kızıl, Muğla Anahtar Parti İl Başkanı Ömer Kızılkaya, Muğla C H P Kadın Kolları İl ve İlçe Başkanlarıyla Muğla Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Tayfun Yılmaz katıldı. Muğla Büyükşehir Belediyesi, Başkan Ahmet Aras'ın yerelden kalkınma vizyonu doğrultusunda Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı eliyle kooperatifleri mevzuat, taşınmaz, makine ekipmanla satış ve pazarlama alanlarında destekliyor. Bu desteklerle üreticilerin güçlendirilmesi, kooperatiflerin kurumsal kapasitelerinin artırılması ve tarımsal üretimde sürdürülebilirliğin sağlanması hedefleniyor. Ahmet Aras'ın öncülüğünde Muğla il sınırları içerisinde faaliyet gösteren ve Ticaret Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı kooperatifler tek çatı altında toplandı. Kooperatiflerin birlikte büyümesini sağlamak ve güç birliği oluşturmak amacıyla sınırlı sorumlu Muğla Tarım Güç Birliği İşletme Kooperatifi kuruldu. Türkiye'de ilk olma özelliği taşıyan bu model sayesinde kooperatifler ortak satın alma yaparak girdi maliyetlerini düşürüyor. Alımlarda yaşanan fiyat dalgalanmalarından daha az etkilenirken, üreticiden tüketiciye uzanan zincirde daha uygun fiyatlar sunulabiliyor. Aynı zamanda güç birliği çatısı altındaki kooperatiflerin markalaşması, görünürlüğünün artırılması ve üretim kapasitelerinin güçlendirilmesi sağlanıyor. Muğla'da üretilen tarımsal ürünlerin ülke genelinde tanıtılması ve pazarlanmasına katkı sunan bu yapı kapsamında kooperatifler İstanbul, Ankara, Eskişehir, İzmir, Aydın ve Manisa başta olmak üzere büyükşehir belediyelerine ait halk marketlerde satış imkanı buluyor. Muğla Güç Birliği Kooperatif Başkanı Fatih Öztürk şu ifadeleri kullandı.
Güç Birliği Kooperatifi halihazırda on dört Tarımsal Kalkınma Kooperatifi, sekiz tane Üretim Pazarlama İşletme Kooperatifi ile beraber iştirak halinde çalışmaktadır. Kooperatifimizin yapısında, gelişmesinde Muğla Büyükşehir'in katkıları fazladır. Sunmuş olduğu makine ekipman destekleri mevcuttur. Bunların yanında araziler, sakız bahçeleri, zeytin bahçeleri kullanıma sunulmuştur. Gayrimenkuller kullanımlara sunulmuştur. Bunlarla beraber kooperatiflerimiz adım adım kendi kurumsal yapısını güçlendirmek çalışmalarını devam ettirmektedir. Muğla Büyükşehir Belediyesi ile Muğla Güç Birliği'nin işbirliğiyle kooperatiflerimizin üretmiş oldukları ürünleri İzmir, Aydın, İstanbul, Eskişehir, Ankara Büyükşehirleri halk marketlerine satışa sunulmuştur. Muğla Büyükşehir'in iştiraki olan Melsa'da satışları devam etmektedir. Burada bize en büyük desteği Muğla Büyükşehir'i verdiği için ayrıca teşekkür ediyorum.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Dairesi Başkanı Buket Kallem şu şekilde konuştu.
Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak tarımı yalnızca üretim faaliyeti olarak değil, aynı zamanda kırsal kalkınma, sosyal adalet, çevresel sürdürülebilirlik ve yerel ekonomi başlıklarıyla birlikte ele alıyoruz. Bu bütüncül yaklaşımın merkezine ise kooperatiflerimizi koyuyoruz. Ahmet Aras Başkanımızın verimli topraklarıyla Muğla sloganı da bizim projelerimize rehber olmakta. Makine ekipman desteklemeleri yapıyoruz. İşletme, paketleme, soğuk zincir altyapılarına destekleme yapıyoruz. Sürdürülebilirliği sağlamak amacıyla Büyükşehir Belediye'mize ait bütün arazilerimizi kooperatiflerimizle birlikte kullanıyoruz. Yerel ürünlerin katma değerli ürün haline getirilmesine de yönelik projeler yürütüyoruz. Kadın emeğini güçlendiren ve gençleri üretimde tutmayı hedefleyen projelere özellikle destek yapıyoruz. Kooperatifler arası işbirliğini teşvik eden çalışmaları da hayata geçiriyoruz. Üreten, emeğini koruyan, gelirini arttıran ve Muğla'nın yerel değerlerini geleceğe taşıyan güçlü kooperatif yapıları oluşturmayı hedefliyoruz. Bu anlamlı günde bizlerle birlikte olduğunuz, emeğe ve ortaklığa sahip çıktığınız için her birinize çok ayrı ayrı özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Programda Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın selamlarını ileterek konuşmasına başlayan Muğla Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Tayfun Yılmaz şu ifadeleri kullandı.
Dayanışma içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde Büyükşehir Belediyesi olarak sizlerle bir araya gelmekten dolayı e, mutluluk duyuyoruz. Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak Tarımsal Güç Birliği adı altında bir birliğimiz var. Bu güç birliği çatısı altında olmak isteyen, kamusal fayda sağlayacak, Büyükşehir Belediye'mizin de stratejik kalkınma programına uygun olan tüm kırsal kalkınmaları bu güç birliğinin çatısı altında birleştirip her türlü desteği veriyoruz. Bu kapsamda hem ekip, ekipman desteğinde, hem teknik destek anlamında, hem gayrimenkullerin tahsisinde, tarımsal nitelikli arazilerimizdeki üretimle ilgili olarak bugüne kadar hep yanınızda olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz.